Abbasiler döneminde bilimsel çalışmalar, İslam dünyasında Altın Çağ olarak adlandırılan bir yükseliş dönemine ulaşmış ve bilimin kurumsallaşması önemli ölçüde sağlanmıştır. Halife el-Memun, bilime olan ilgisiyle tanınmış, Yunan bilimine özel önem vererek Yunanca eserlerin Bağdat'a getirilmesini ve Arapçaya tercüme edilmesini sağlamıştır. Bu dönemde 815 yılında kurulan Beytü'l-Hikme, İslam bilim tarihinin ilk bilim merkezi olarak hem bir kütüphane hem de araştırma ve eğitim kurumu işlevi görmüş, Yunan, Mısır, Mezopotamya ve Hint uygarlıklarından alınan bilimsel mirasın zenginleştirilmesini ve batıya aktarılmasını mümkün kılmıştır. Astronomi alanında İslam bilim insanları, rasathaneler aracılığıyla gök cisimlerini sistemli bir biçimde gözlemlemiş, büyük boyutlu gözlem araçları kullanmış ve Şemmasiye, Bağdat, Meraga ve Kasiyun gibi rasathanelerde sürekli ölçümler yaparak astronomi biliminin temellerini atmışlardır. Coğrafya alanında Halife el-Memun, Yunan bilim insanı Marinos'un Dünya Haritası ile Batlamyus'un Coğrafya adlı eserini inceleterek dünya haritasının kuşatıcı okyanus ve çevresini, küresel derece ağını ve dağların perspektif tekniği ile tasvirini sağlamış, Afrika, Avrupa ve Asya'nın coğrafi bilgilerini detaylı bir şekilde haritalamıştır. Matematik alanında El-Harizmi, cebir biliminin temellerini atmış, Kitabul Muhtasar fi Hisabil Cebr vel Mukabele adlı eseriyle cebirin sistemli bir bilim dalı olarak gelişmesine katkıda bulunmuştur. Ebu Kamil denklem çözüm yöntemlerini geliştirmiş, Ömer Hayyam ise cebirsel denklemler üzerinde çalışmalar yapmıştır. Geometri ve trigonometri alanında El-Biruni küresel geometrinin temellerini atmış, kürenin hacmini hesaplamış, El-Battani sinüs ve kosinüs kavramlarını kullanmış, El-Büzcani tanjant çizelgelerini oluşturmuş, Sabit Bey Kurre Menelaus teoremi üzerinde çalışmalar yapmış ve Nasirüddin et-Tusi küresel trigonometriyi geliştirmiştir. Bu dönemde yapılan çalışmalarla birlikte İslam bilim terminolojisi oluşmuş, farklı dillerden yapılan çeviriler aracılığıyla bilimsel kavramların anlaşılması, verilerin düzenli şekilde saklanması ve bilgilerin geniş kitlelere aktarılması sağlanmıştır. Abbasiler döneminde kurulan Beytü'l-Hikme, rasathaneler, coğrafya, matematik, geometri ve trigonometri alanındaki çalışmalar, İslam biliminin kurumsallaşmasını ve modern bilimin temel taşlarının oluşmasını mümkün kılmış. Bu parlak dönemler